Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün slime yapacağız. Malzemelerimiz de burada. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Hadi geçelim. Arkadaşlar ilk bunu döküyoruz. Tam gösteremedim bunu. Bunu dökmek için benim bir videoyu 2 dakika durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, açtım. Görüyorsunuz. Şuraya şöyle döküyoruz. Hatta ben hızlı olmak için döküp geliyorum. Arkadaşlar ben böyle dökme yerine bunun direkt kapağını açtım, hemen dökelim. Şöyle hızlı hızlı dökelim. Evet. Döküldü herhalde hepsi. Evet. Şöyle devam ettireyim. Anam. Neyse. Döküldü sayıyorum. Bir malzememiz buraya gitti. Şimdi bunu üstüne dökeceğiz. Görüyorsunuz. Şimdi açıp geliyorum. Hemen. Evet arkadaşlar, bunu da açtım geldim. Şimdi ay elimi açtım. Şimdi bunu da aldım. Hemen şöyle görüyorsunuz. İçine döküyorum. Şöyle. İçine döktüm. Şimdi tıraş köpüğü dökeceğiz. Şimdi açabilirsem açtım. Şimdi tıraş köpüğünü bekleme. Tıraş köpüğü anam sıkabilirsem bekleyin bir arkadaşlar. Ben şunu bir sallayayım. Gücüm yetmedi. Yeterse gelecek. Şöyle birazcık. Biraz daha dökelim. Açık istiyorum ben çünkü. Şöyle biraz daha yaparsak. Tamam. Evet. Şunu buraya kapatayım.
Arkadaşlar özür dilerim, az önce yanlışlıkla direkt kapattım da ben kaşık almayı unutmuşum. Kaşık alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaşığı aldım geldim. Şimdi karıştırıyoruz. Birazcık çok mu köpük koymuşum be. Neyse biz karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra zaten olacak. Onu biliyorsunuzdur herhalde. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla kapattım. Ben bunu hızlıca karıştırıp geliyorum. Kafam gözükmesin. Arkadaşlar ben birazcık karıştırdım. Bunun birazcık köpüğü gitmedi. Sadece onu götürmek için birazcık sizinle beraber karıştıracağım. Yapımını zaten anlattım size. Artık siz de malzeme alırsınız. Videoma bakar, yaparsınız. Buradan izleyen kişilere de teşekkür ediyorum. Abone olan kişilere de, bana destek olan ve yardım eden bütün herkese buradan teşekkürlerimi yolluyorum. Biraz da yapıp oynama aşamasına geçeceğiz. Ondan sonra da videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle. Ama sizde de böyle köpük kaldıysa bunu götürmek için böyle küçük bir kaba koyun. Ondan sonra karıştırın. Gitmezse o kıvamını almış, o yüzden gitmiyor demektir. Mesela benimki kıvamını almış. Ben hızlıca kaşığı koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Oynama aşamasına geldik. Ama ne?
Kollarını sıvamayı unutma.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar, kollarımızı sıvayıp oynayacağız. Birazcık elimiz köpeğe bulanacak ama olsun. Yaptığımıza değdi. Olacak yani. Benimki birazcık fail oldu gibi ama slime o yani. Sonuçta böyle de gözükecek, fail de olacak. Oynayabiliyor mu? Oynuyorsan iş bitmiş demektir. Bunu dediğim gibi kıvamını almıştır demiştim yani size işte orada köpük gitmediyse elinize alıp oynayın. O köpük zaten gidecektir.
2-3 gün sonra ya da oynarken gidecektir. İzleyenlere yine teşekkür ediyorum. Bana yardım edip destek olanlara yine teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler yine. Çok teşekkür ettim. Ya ama az abone falan olduğu için destek lazım. O yüzden herkese teşekkür ediyorum buradan. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Oyun videoları da gelecek.